Ya benim kızım da hazır uyandı. Teyzesi de geldi. Biz hazırlandık. Çıkacağız birazdan. Önden Sedat birkaç eşyayı arabaya indirdi. Arabayı falan toparlayacak. Biz de hazırlanıp çıkacağız. Teyzemiz. Aşkım. Asya. Saçlarına bakın. Aşkım. Gidiyor muyuz? Gidecek miyiz? Ve yolculuğumuz başladı.
Efendim?
Daha yeni çıktık.
Bak İstanbul sineğini Bursa'ya götürüyorum.
Saat. Arabada sinek var. Bir dakika saate bakacak. Saat kaç? Saat aa ikiye çeyrek var. Biraz geç çıkmışız. Bakalım inşallah trafik olmaz.
Olamadım.
Görüşürüz. Ve Tarkan'ın albümünü aldık. Yolculuk boyunca Tarkan'ı dinleyeceğiz. Ay! Sevimli. Okuma. Şu an mola verdik. Ee, İstanbul'dan henüz çıktık. Ee, Mirkelam'lı bir yer burası. Şimdi Asya'ya çorba yedireceğim. Mercimek çorbası alıyor Sedat. Ee, bir de kendine bir şeyler aldı. O yemek yiyecek. Ee, biz bir şey yemeyeceğiz Seda'yla. Seda yemeyecek misin, emin misin? Ben de yemeyeceğim sanırım. Öyle. Asya'ya çorba yedireceğim yani. Oo!
Bu makineyi kırdım <laughs> şurada sallıyor. <laughs>
Evet, sallanıyor.
Aşkım. Bursa'ya geldik. Ben de uyumuşum biraz. Asya da uyudu. Hala uyuyor. Ve şu an trafik var. Çok güzel.
Trafik var, çok güzel.
Güzel değil. Sen anladın onu.
Bunu bırakmaya yer yok. Yani bıraktığın adamlar da şey gibi. Bu olur işte. Aa, burası katlı otopark diyor. Katlı otopark demek apartman gibi bir şey demek. Böyle bir, iki, üç, dört kat çıkıyorsun falan filan yani.
Asya.
O merdiven var galiba. Ben arabayı izlemedim. Sizin nasıl?
Ay.
Çocuğun şu tokası mokası falan var mı? Taktırır mı?
Nerede o? Aşkım. Anneciğim. Ne var orada? Aa, aşkım.
Alkışım alkışım. Biz geldik, yaklaşık iki saattir falan
Sümbüllü bahçe.
Buradan yukarı nereye gidiyor?
Bursa'dayız. Ee, şimdi e, Tophane diye bir yer varmış, oraya gidiyoruz.
Buraya bir yere park edelim. Buradan şur şuraya gideceğiz.
Tamam.
Dolaşacağız.
Orası çıkmıyor tabii.
Saat şu an yedi buçuk gibi. Akşam oldu yani. Annemler de hala yoldalar.
Yok al bunu.
Yer var mı acaba burada bir yerlerde?
Şimdi arabayı bırakacağız.
Araba bilmiyorum işte. Bir kere bir arkadaşlar almıştı.
Ne? Cici kuş cici.
Sokuyor parmağını ya.
Cici.
Kızım bırak bir kere ısırsın bak öğrensin.
Hayır hayır.
<laughs> Isırıyor mu? Az ya.
Isırır ısırır.
Anneciğim.
Kızım yer vallahi yer.
Bak ya şuna bak.
Korkusu yok.
Kuşu öldürecek.
Yenge, devirirsin yengesini
<laughs>
Bak küçük çocukların hiç hayvanlardan korkusu yok aslında, böyle alıştıracaksın.
döver valla. Bak buraya gitti, buraya buraya. Şeker. Babacık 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 babacık.
Şeker. Yer bile bu buna ya, biliyor musun? <laughs> Asya.
Bak bak. Canavar ya.
Bak bak bebecik bak bak.
Cici yap aşkım, cici. Geldik, şu an amcamlardayız. Ee, yaklaşık bir saat oluyor. Asya kuşla oynadı. <laughs> Aç aşkım. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın de. Hoşça kalın. C.
Ya bunu netleştirelim yani, değil mi? Öyle mi böyle mi?
C yap. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Bugün cumartesi ve biz şimdi kınaya gidiyoruz. Hazırlandık, saat on iki. on ikiyi çeyrek geçiyor. Ee, gidiyoruz işte, hazırlandık. Sabah kuaföre gittim. kırk dakikada falan yaptılar. Ee, geldik işte, makyajımı yaptım, giyindim. Şimdi gidiyoruz. Oradan da yola çıkacağız. İstanbul'a gideceğiz inşallah. Asya kuşum da. Anneciğim. O da yoruldu çok. Asya! Düğün bitti ve biz şimdi İstanbul'a dönüyoruz. Seda da bizle geliyor. Ay saçlarımı açtım. O kadar saçlarım acıdı ki yani bütün yol boyunca öyle gidemezdim. Açtım saçlarımı. Çok yorgunum. Eve gideceğim. Bir sürü çamaşır beni bekliyor.
Bana kolaylıklar ama yol kısa sürüyor, o yüzden e, yolu dert etmiyorum. Bir buçuk saatte gideriz herhalde, değil mi?
Sen iki olarak şey yap.
İki saatte falan gideriz. İnşallah sağ salim gideriz yani. Görüşürüz. Moladayız. Burası neresi?
Burası neresi? Güzel bir soru.
Bursa'dan çıktık mı? Yalova mı?
Yani oralardayız. Yalova tarafında.
Şimdi durduk bir yerde. Kendimize pide söyledik karışık, onu bekliyoruz.
Oksijen.
Asya'ya da çorba aldık. Çorba yediriyorum şimdi. Anneciğim, ah. Sabah pek bir şey yemedi. Ee, bol ekmekli çorba yediriyorum şimdi.
At.
Ah!
Güzel de at. <laughs>
Çok acıkmış. Hmm. Evet, biz eve geldik. Şu halime, şu yorgunluğuma bakın Allah aşkına. Ee, hani demiştim ya iki saat, iki buçuk saatte eve gideriz diye ama öyle olmadı. Köprüyü geçtikten sonra e, iki üç saat İstanbul trafiğinde takıldık. Ee, çok zordu. <laughs> Ee, Asya durmadı, onu e, otokoltuğundan almak zorunda kaldım. Zaten trafik gitmiyordu yani. Ee, sürekli kucağımda durdu. Ağlatamazdım onu yani otokoltuğunda. O yüzden kucağıma almak zorunda kaldım. Ee, durmadı. Sürekli bir şeylere saldırdı. Uyutmaya çalıştım. Uyumadı. Hmm. Yani zordu. Bayağı zor geçti. Ee, yaklaşık bir saat falan oluyor geleli. Ee, saat şu an on ikiye çeyrek var. Biz kaçta çıkmıştık? beş gibi falandı sanırım yani. Yollarda perişan olduk. Zaten sabah köründe çıktık hani. E, düğün salonunda da arabasında durdu. E, orada da biraz uyudu. Yani çocuk sabahtan beri perişan oldu. Yani yani Asya'yla dışarı çıkmak gerçekten çok zor. E, bir daha Asya'yı kesinlikle düğün salonlarına getirmeyeceğim. E, bir de klima falan vardı. Çok soğuktu. E, giydirdiğim şeyi çıkarmak zorunda kaldım. Başka bir şey giydirdim.
Ee, bu da bana ders oldu yani. Eğer bir daha düğünlere falan gideceksem Asya'yı mutlaka bir yere bırakacağım. Götürmeyeceğim. Ee, yorulduk. Sedat da çok yoruldu. Dur kalk dur kalk yani. Onun da e, o da çok yoruldu. Asya uyudu. Ee, ben de edit yapar mıyım bilmiyorum. Bu akşam videoyu atar mıyım bilmiyorum ama deneyeceğim. Ee, iki günümüzü izlediniz. Gezimizi ufak da olsa izlediniz. İnşallah beğenirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.